Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Buzdolabımız Samsung R T serisi. Şu şekilde bir hata ile karşılaştım. yedi numara ışığı, yedi derece daha doğrusu, yanıp sönüyor. Ee, açıkçası düzgün bir e, bu konu hakkında düzgün bir çözüm bulamadım. Sonuçta kendi çabalarımla e, birkaç video seyrettikten sonra bir şeyler yapmaya karar verdim. Arkadaşlar daha sonra kendi imkanlarımla e, şu içerisinde bir vida var. Şurada. Gördüğünüz gibi bir tane de şurada var. Bu vidayı çıkarttım. Daha sonra şuradan biraz asılmak suretiyle çektim. Zaten geldi. Daha sonra Daha sonra şurada bir soketi var fanımızın. Bu fandan bunu çıkarttım. Şöyle. Bu fanın dönmediğini gördüm. Bunu şöyle biraz oynayarak döndürdüm. Bayağı bir süre. Normal seyrine dönünce birazdan takacağım ve sonucu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yalnız şöyle yapalım. Ee, bu işlemi yapmadan önce mutlaka elektrikten fişimizi çekelim. Mutlaka. Elektrikle herhangi bir temasımız olmayacak arkadaşlar. Şimdi birazdan bunu takacağım ve çalışıp çalışmadığına birlikte karar vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda fanımızın olduğu bölümü güzelce sildim. Ve bunu yerine takarak şöyle tek elde yapması biraz zor oluyor.
Şu tık sesini duymamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi deneyip bir bakalım fanımız çalışıyor mu? Işığımız ne durumda? Bismillah diyelim şöyle. Evet, ışığımız yandı şu anda. Evet, şu anda fanımız da açtı. Aynı şekilde. Evet, buraya da bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız şu anda yok gibi. Bir daha kontrol. Arkadaşlar şu anda bunu takmayı göstereceğim. Şu anda fişten çektim buzdolabımızı. Şöyle tek tarafını oturtuyoruz. Zaten burada bunun çentikleri var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Bunları oturttuğumuz zaman sıkıntı kalmayacak. Evet. İlk önce bu tarafı oturtuyoruz. Evet. Arkadaşlar alttan. İlk önce bu alttan oturtuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bastırmak suretiyle şu anda oturdu. Ve daha sonra bunun vidalarını takacağım.
Zaten bunun iki tane videosu, vidası var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu anda oturduğuna bakıyoruz. Emin oluyoruz. Evet. Şimdi çalıştırıp bir bakacağız. Evet, şu an taktık. Işığı yandı. Evet, siz duyuyorsunuz şu an fan sesini. Kapatalım. Işığımıza bakalım. Arkadaşlar bu kadar basit. Gördüğünüz gibi. Yani böyle bu tür bu şekildeki basit hataları eğer e, biraz böyle elektronik elektrik bilginiz var ise ve el beceri, daha önemlisi el beceriniz var ise e, kendiniz basit bir şekilde bu tür sorunları çözebilirsiniz arkadaşlar.
Bir de açıp bir şöyle bir bakalım. Evet, gayet güzel. Üflemesi çok güzel. Evet. Bu tür konuda çok video seyrettim fakat böyle ayrıntılı bir video ile karşılaşamadım. En sonunda da kendim yapmaya karar verdim birkaç videodan sonra. Kendi kendime bir şeyler yapmaya karar verdim ve muhtemelen çözümü yapmış olduk. Arkadaşlar, buzdolabımız Samsung R T serisi. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar.